Haydi dayan, dayan iyi olacaksın. Yemeyeceğiz. Tutkun, iyi misin?
İnsanlar ölür. Ben kendi derdimi alırım, değil mi?
Çolpan Han sırtını döndü diye mi üzülürsün?
Hem ondan. Hem de kaç gün oldu Sırma. Temur ne haldedir bilmem. Babası canını aldı mı bilmem. Bir daha onu hiç görmesem. Ama iyi olduğunu bilsem olmaz mı? Çekertey var.
Olsun.
Nasıl gider? Var mı bir şifa?
Çekertey çadırındaki kızlara birçok ilaç denedim. Ancak faydası yok. Hastalık devam eder.
Bugün iki çadır daha açtık. On beş kişi oldular.
Alpagu Han'dan davet oku geldi. Yarın kurultayı toplayacak Tirnek için. Orada söylememi istediğim bir şey var mıdır?
Yok. Çünkü sen de gidemezsin.
Ne demek gidemezsin? Sen dağ hanına buyruk mu verirsin yeğenim? Söyleyesin. Hana buyruk vermeye mi kalktın sen?
Kalkarsam ne olur?
İzin vermem.
Ama hoşuma gider. Dağın kutlu kanısın sen. Kutlu kan. Han dinlemez, buyurur. Çünkü içinde bir han büyür.
O zaman dinleyesin beni. Çekerteği ilan ettin. Obadan çıkışı yasak ettin. Sen de gitmeyesin.
Bende daha Erlik Han'ın izi yok. Tenim tertemiz.
Teyze, tirnek kuralım. Türk'ü Türk Birliği yönetsin dedik. Göğe bağlı bütün boylar yönetimde söz sahibi olsun istedik. Zaten Alpagu Han, Göktengri tarafından verilen yetkilerin kısıtlanmasını istemez. Şimdi sen çiçek bulaştırabilirsin diye tirneyi iptal mi etsin yani? Ekmeğine yağ mı sürelim?
Çok akıllıca. Çok akıllıca. Bu seferlik bana buyurmana müsaade ederim. Gitmiyorum Tirne'ye.
Ne oldu? Ne düşünürsün?
Az önce Dağ Hanı'na buyurdun. Gök Hanı'na buyurmanın vaktidir.
Ne dersin?
Temur Tekin kaç gündür hapis. Onca tehdit gönderdik. Tahta ok sapladık. Kimseden cevap gelmez. Anladık ki saraydakiler bizden korksa da Alpagu Han'ın elinden kurtaramaz Temur'u.
Ee?
Ya Alpagu Han'a Temur'u onun kurtarmasını buyurursan
Nasıl?
tahta bir ok daha saplayacağız. Yaz.
Yazayım. Buyur.
Akkız buyur dedi.
Dedim. Buyur.
Seni kuşkudan delirten hainlerin kim olduğunu öğrenmek istersin Alpagu Han. Temur'u sal, gel, öğren.
Yavrum!
Sana da bulaşır bak, yapma.
Anneciğim, bir kez sarılayım yavruma ne olursun. Yavrum son kez sarılayım annem ne olur. Yavrum. Dur. Yavrum. Kızım, kızım.
Sevim Ana'nın kızı. Uçtu hanım.
Saltuk.